Bugünkü videomuzda bir saniye özür dilerim, yaratıcılık almışım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle videomuzda gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube'da yine short izlerdi, izlerken bir şey gördüm. Bugün sizlerle onu deneyeceğim. Ama bir saniye ben bir hazırlanayım. Evet arkadaşlar, hazırladım. Şuraya küçük bir düzenek kurdum. Şimdi videoda nasıl yapıyorlardı? Şurayı kır. Bunu koy. Lan. Evet arkadaşlar, hallettim. Şimdi böyle bir yer hazırlayacakmışız. Ve bunun altında beş dakika boyunca bekleyecekmişiz. Ben hızlıca zırhlarımı kuşanayım. Şöyle. Zaten ben burayı büyük ihtimal kesit yapmayacağım. Kesit yapacağım. Çünkü beş dakika bayağı büyük bir vakit. Şöyle saatimizi akşam yapalım. Ne yapmıyor yoksa? Uf. Orada gece görüşü vardı ya. Neyse. Giriyorum. Kapatıyorum üstümü ve biliyorum. Arkadaşlar plan ters tepti. Arkadaşlar bir de geçen gün mesaj geldi. Hype puanı attığınız için de çıktı. Ha, altmış üç bin hype puanı var. Nasıl oluyorsa. altmış yedi bin pardon. Kanka var ya, şu an hiç ilgilenmeyeceğim senden. Bir gece görüşü daha atacağım ben kendime. Kanka sen git köylüyle uğraş. Benimle niye uğraşıyorsun? Alo, alo, nereye gidiyorsun? Alo. Harbi değişik bu köylüler ha. Heh. Oğlum siz adam olmayacaksınız mı lan? Ne yapayım ben de anlamadım ki. Neyse, mecbur basacağız artık o özel kelimeyi. Hiçbir şey dinlemiyor.
Neyse beş yüz bir. Bakın bakın şekilde şu kolu indireyim bari. Oh, oh my god, oh my god, okay, okay, okay. No, evimin orada olmaz. No, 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 no. Ama ben trambolinden kurtulabilirim sizin için. Hadi çüş. Bye. Ya gitti bana bela oldu yemin ederim ya. Bak oğlum. Kaşınma, kaşırım gerekirse. Ben de acaba neden uçmadım diyorum. Neyse arkadaşlar bir de clutch atalım. Yalnız ben bu clutch'ı kaçıracağım gibi duruyor. Ya ben size demiştim zaten ben yani M L G'yi kaçırmam diye zaten. Kim diyor böyle inançları ya o. Ya ben, ben kim M L G'yi kaçırmak kim Allah aşkına ya. Bakın yani ölmedim, bence kaçırmadım. Diğer oyunumuza geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar ikinci oyunumuz bu. Mükemmel bir T-Rex'im. Evet. Hiçbir şey beni üzemez. Derdikten sonra girince ben. Bakayım nerede kim var. Arkadaşlar benim telefonumda bir şey yok. Oyun böyle. Senin ben F P S'ini biraz oynamaya çalışıyorum da yok abi, yok yok. Arkadaşlar tam iki ay sonra PlayStation'dan gelebilir.
Nice, beş dolar. Arkadaşlar, isterseniz diğer oyuna geçelim. Geçişimizi yaptık arkadaşlar. O fantomlar açık. Tamam. Bugün bir de şey yap bak. E, Challenge ikide Chaos üçü biraz değiştirelim diyeceğim de. Abi, mister Hippo varsa olmaz ya. Çünkü mister Hippo'dan bir kere jumpscare yediniz mi? Tırt oluyorsunuz. Arkadaşlar, bugün full zararsız kişilerle, yani bizi yok edemeyecek, bize hasar veremeyecek kişilerle oynayalım. Scrap Baby jumpscare atıyor mu? Atıyor. Arkadaşlar, şu arkadaş da jumpscare atıyor ama bunun taklasına gelmeyiz. Yani inşallah. Başka kim kaldı bize? Phantom var. Tabii ben kazayla gidip kuşa tıklayabilirim. Fon şey neydi bunun adı? Ama seni özellikle bir Oldman'a on yapacağım. Yoksa sıkıntı, sıkıntılı. Hatta seni bir beş yapalım. Çünkü sen kameralarımızı engelliyorsun. Bonnie, Bonnie hiçbir şey yapmıyor. Hmm, daha kimi açak diye düşünüyorum da. Belki B B. Bir de onun cahması J J. Tamam ya, güzel oldu. Eyvah, yanlış karakteri açtık. Eyvah. Phantom Chica'yı maxlayak. Şunları biraz daha düşürek. Yani iki bin skordan düşmememiz lazım. Çünkü tam iki yüz iki bin skorda şey oluyor arkadaşlar.
yüz elli daha düşer misin? Evet, yani bizim şu anda elektriğimiz gitse bile yani anlatamam. Hadi let's go. Arkadaşlar büyük ihtimal videoyu kapatırım. Yani çok fazla sürede atamıyorum videoyu. O yüzden. Yakında belki yan bir hesap açıp iki ay mı iki buçuk ay mı sonra PlayStation birden Minecraft videosu gelebilir. Neden PlayStation bir sormayın. Tamam, çok elektrik harcamayak. Hatta bir kere yiyek mi? Neyse yemek git hadi. Hatta benim kamerayı sadece resetlemem lazım. Kapan. Şimdi kuş olsa hani kuş gelir, ben şunu kapatırım. Oradaki şey F NAF altı Foxy bekler. Ondan sonra yüz yirmi dereceye çıkınca kapatırım. <gasps> Abi ben Didi şeyini aç açmayı unuttum. Didi engelleyici bir şey vardı ya. Nerede telefon kapatma tuşu? Arkadaşlar bu niye hiç bakmayacağım. Çünkü kendisinin Ultimate Custom Night'ta ben harcandığını düşünüyorum. Balon boydan yiyebiliriz işte, tehlikeli. Old Man, seni hemen şey yapacağım. Yoksa kameramı açmamı engelliyorsun. Hani resetlemezsek de bir şey olmaz ama ben işte Didi'den korkuyorum. Didi var ya.
Don't get distracted.
Ya oha yeter lan. Ne abicim? Işık çarpıyor gözüne yani, sanki gözüne gidip de beynine çip takmıyoruz yani gözüne. Işık geliyor, fazla bir şey gelmiyor. Hızlıca benim kamerayı buradan değiştirmem lazım. Aç şurayı aç. Bak sen de git.
Oh, gitti arkadaşlar. Şükür. Bak tut lan. Kızarım he. Şu anda en son isteyeceğim şey Old Man'in kamerayı error verdirmesi. Senden yemeyeceğim çünkü senden yersem büyük ihtimal olmaz. Yapıyor muyuz? Arkadaşlar ben burada videoyu bitireceğim. Videoyu yayınlamamak istemiyorum. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.